Olacak. Evet. Aferin. Biraz daha. Aferin. Çok güzel. Evet. Evet. Gel. Gardını al. Çık. Hop hop. Bas. Aferin. Evet. Bir daha. Hop hop. Evet. Gardını düşürme. Kolları tut. Aldı aldım. Bastım. Evet. Çok güzel olacak. Evet. Hop. Aferin olacak. Evet. Çık. Evet olacak. Devam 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 çalış. Aferin olacak. Sıkıntı yok. Beni gör beni. Beni gör. Abdurrahman'a bakma. Heh. Abdurrahman'a bakma. Abdurrahman'ı boş ver. Gel. Evet. Stop. Gardını al. Tekme. Dön arkaya kafadan tekme. Dön arkaya. Evet dön.